Efendim hoş geldiniz. Üniversitemizde ikinci kez düzenlenen Batı Karadeniz Kariyer Fuarı hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle herkese selamlar, sevgiler. Böylesine ülkemizde büyük bir organizasyona öncülük yapan Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi ve Cumhurbaşkanımız zaten gençleri müthiş önemsiyor. Onun önderliğinde bu muhteşem etkinlikte gençlerle bir araya gelmek onur verici bir şey. Büyük bir mutluluk. Batı Karadeniz Fuarı'nda olmak ayrıca büyük bir mutluluk. Ülkemizde gençlerimize yönelik yapılacak tüm etkinlikler her alanda ama ciddi anlamda katma değer sağlıyor. Çünkü eğer bu tür büyük organizasyonlar yapılıyor ise bundan sonraki, bizden sonraki nesiller için de çok ciddi yatırımlar. Gençlerimize yönelik yapılan her türlü etkinliğin hiçbir zaman eksi yönde bir katma değer sağlamayacağını, artı yönde katma değer sağlayacağını düşünen birisiyim. Ben zaten uzun yıllardır ülkemizin birçok üniversitesinde çok büyük konferanslar yapan bir abileriyim. Gönüllülük esaslı, tamamen gönüllü, gençlere kendisini adamış bir abileriyim ama böylesine ciddi, büyük bir kapsamlı etkinlikte ilk defa bulunuyorum. O yüzden burada emeği geçen Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitemizin rektörümüz ve tüm yöneticilerine, ekipteki tüm çalışanlara, işin mutfağındakilere, iş dünyasındaki bu kariyer fuarına katkıda bulunan herkese sonsuz teşekkürler diliyorum. İnşallah bu etkinliklerin ülkemizin her köşesindeki gençlere de ilmek ilmek ulaşması için de dua ediyorum. Mevlam ülkemize birlik, beraberlik nasip etsin her alanda. Bizler ne kadar çok tecrübelerimizi, bilgi birikimlerimizi her platformda gençlerle paylaşırsak daha güçlü ve büyük Türkiye oluruz diye düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.